Merhaba arkadaşlar.
Bir dakika. Tamam bastım. Merhaba arkadaşlar, ben Rıza.
Ve ben de Ata. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Hem de iki kanalı birleştirip bir video çekeceğiz. İlk normalde ben arkadaşlarımla video çektim.
Brawl Stars videosu.
Rıza çektiğimi bilmiyorum. Rıza
He işte hangi oyun modunu oynayalım şimdi?
like atarsanız hesaplaşma, abone olursanız knockout. Hemen yukarı bakalım. Aa, abone ya. <laughs> Kesinlikle knockout oynamalıyız.
O zaman knockout açtım. Hangi karakteri seçeceğim ben?
İstediğini seç. Böyle diyen YouTuber'lar var ya, biliyor musun sen onları?
Ha biliyorum. He.
YouTube'un yarısı onlarda dolu.
Seçtim hadi. Seçtim hadi.
Tamamdır. Rıza, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme.
Merak etme, kötü bir şey değil. Ama iyi bir şey de değil.
<laughs> Ya söyle söyle.
Benim tabletin hafızasından dolayı sadece 4 dakika video çekebileceğiz.
Neyse çekeriz.
Sesi açayım ya.
Valla ben açtım.
Ses gelmiyor. Hayır, öldü Rıza. Ha, ben de öleceğim. Kesin yoruma bir sürü noob yorumları gelecek.
Evet.
Yani izleyen yok ama. Neden izlemiyorsunuz bizim videolarımızı? Neden like atmıyorsunuz? Benim rekorum 60 izlenme.
Nasıl like? Ben boşuna mı uğraşıyorum?
Para kazanmak için video çektiğimizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Biz bu aboneye nasıl para kazanalım?
İnşallah 100.000 abone oluruz da bir 100.000 plaketi gelir be. Bir oradan bir oradan dalıyor.
Shelly'yi oynuyorum hepiniz. Spike yıldız oyuncu. Hesaplaşma mı açsaydık ya? Bedava. Nerede 5 oraya yerleş 15 altın iyidir.
Hadi hadi seç.
Hesaplaşma açmışsın zaten.
He.
Rıza.
He.
Sen bu maç son maç olacak.
Evet.
Videonun devamını Rıza'dan izleyebilirsiniz.
<laughs> Evet.
Rıza Deniz Şahin dir. Linkini atarım belki. Atamayabilirim. <laughs> Denerim.
Neyse hadi başlıyor. Yeneriz ben bir
Kupası çok karakter mi seçtik?
Piper'ları yeneriz de.
Oğlum sen şeyinin gücünü hafife mi alıyorsun?
Öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Nerede? Abi.
Bak.
Abi yardım. Abi yardım.
Al yük topluyorum yardım. Gücün artıyor yük toplayınca.
Gel lan. Piper, Piper. Ben öldürmüştüm o Piper. Abi arkama geliyor. Abi yardım.
İkisi de karanlık boyuta geçiş yapabiliyor. Karanlık boyuta geçiş yaptım.
Abi ben nasıl kaçacağım? Abi.
Toyzik sence kaçar oradan.
Senin video bitmiş mi bu arada?
Yok çekiyor hala çekiyor.
Ha o zaman.
4 dakika ama 6'ya kadar sınır vardır herhalde. <laughs> 4'ü zorlar yani.
Hadi ben Mortis seçtim.
Soygun açalım soygun.
O zaman ben Spike.
Ben de Darryl alayım.
Hatta ben şey alacağım.
Maskot Darryl. Darryl Darryl.
Ben bu yapacağım. Ben bu seçtim.
Öbür aksesuar yok mu sende? Kasanın içinden geçerdin.
Hangi?
Şu etrafa diken attı.
Hangi? Ben direkt patlatmayı seçmiş.
He.
Yani ulti attığımda direkt patlatabilirim.
Hmm.
Sen de.
Kasa. Kasa. Saldır kasa.